Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil vahidil kahhar. Vessalatu vesselamu ala nebiyyinel muhtar ve ala alihi ve ashabihil athar. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbine, Halik-i Zülcelal vel Kemale, sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah, Nebiyullah, Hatemul Enbiya, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Kalplerimizi dini ve taati üzere sabit eylesin. Kur'an'ın nuru ile kalplerimizi, hanelerimizi, yaşantılarımızı ve dahi kabirlerimizi tenvir eylesin. Kur'an'ı hayatımıza hakim, bizleri Kur'an'ın tahtında mahkum eylesin. Bugüne kadar anlattıklarımız ve dinlediklerimizle ve bundan sonra konuşacaklarımızla da inşallah amel edip yaşamayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Kıymetli müminler, değerli hazirun, En'âm Sûresi 82. ayeti kerimeyle dersimize devam ediyoruz. Cenab-ı Hak istifade etmek nasip eylesin. Estaizu billah, bismillah. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. Sadakallahul azim. اَلَّذ۪ينَ o kimseler ki amenu iman ettiler. وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ imanlarına zulmü karıştırmadılar, bulaştırmadılar. Ulaike işte onlar lehum için vardır ki el emnu emniyet ve hum muhtedun ve onlar hidayet bulmuşlar. Hidayet üzere olanlardır. Hidayet üzere olan ve kendileri için emniyet bulunan kişiler iman edip imanlarına zulmü karıştırmayanlardır. Sadakallahul azim.
Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak iki şeyi iki şeye bağlamış. Nedir iki şey? Eman sahibi olmak, yani emin olmak. Neden? Allah'ın azabından. Azab-ı ilahiyeden emin olmak ve hidayet üzere olmak. Bu iki şeyi Cenab-ı Hak iki şarta bağlamış. Nedir o? Bir, اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا, iman ederler. İki, وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ, imanlarına zulmü bulaştırmazlar. İman etmek ne demek? Az çok biliyoruz ama yeri geldi bir daha hatırlayalım. Çünkü Rabbimiz فَذَكِّرْ اِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ buyuruyor. Hatırlat, zira hatırlatmakta müminlere fayda var. Bildiğiniz şeyler de olsa konuşmakta fayda var. Müminlerin imanını artırır. Bak hep aynı Kur'an'ı okuyoruz. Ama aynı Kur'an'ı okumak müminlerin imanını artırır. Aynı şeyleri biliyor olsak da konuşmakta fayda var. İman etmek. Nedir iman etmek? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreniyoruz değil mi? Cibril hadisinde iman etmek nedir diye Cebrail Efendimiz'e soruyor. Mel iman ya Resulallah. İman nedir? Allah Resulü Aleyhisselam'ın diliyle iman etmek nedir? En tu'mine billah. Allah'a iman etmek. Peygamberlere iman etmek, kitaplara iman etmek. O bizim amentü diye bildiğimiz şeyleri zikrediyor Efendimiz. O amentü'nün 6 tane esası var. Allah'a, meleklere, peygamberlere, kitaplara, kadere, öldükten sonra dirilmenin hak olduğuna iman etmek. Bunlar imanın olmazsa olmaz şartlarıdır. Esasat-ı imaniye denir. Zarurat-ı diniye diyoruz. Bunlardan bir tanesi eksik olursa telefon numarası gibi kabul edin. Bir tane numarayı çevirmediğinde aradığınız kişiye ulaşamazsınız. İman şartlarından biri olmadığı zaman iman etmiş olmazsınız. Dolayısıyla iman tabiri caizse paket programdır. Ya bunların tamamına inanırsın ya da bunlardan bir tanesini inkar ettiğin zaman otomatikmen tamamını inkar etmiş hükmündesin. Ve bunlar içerisinde de kendi içinde de kendi altında da her birinin inanılması gerektiği şekliyle, yani Allah'a iman etmek derken nasıl bir Allah'a iman etmek lazım? Allah'ın zatı hakkında, sıfatları hakkında, efali hakkında, esması hakkında Mevla kendini nasıl takdim etti, tanıttıysa Allah'a öyle iman etmek. Öyle bir Allah'a inanmak ama nasıl bir Allah? Hristiyanlar da Allah'a inanıyor, Yahudiler de Allah'a inanıyor, Budistler de bir Allah'a inanıyorlar. Ama onların iman ettiği Allah bizim iman ettiğimiz Allah ile aynı Allah mı? Dolayısıyla İnanılması gereken şeylere eksiksiz, noksansız, pazarlıksız inanmanın adıdır. Mevla'nın birinci şart olarak ifade buyurdu. Onlar iman ederler. Sonra وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ, imanlarına zulmü bulaştırmazlar. Burada efendim işte bazıları ayeti kerimeleri kendi kafalarına göre tevil etmeye, yorumlamaya kalktıkları için fikir ayrılıkları baş gösteriyor. Mutezile diye bir mezhep var. Bugün piyasada birçok profesör, ilahiyatçı, sözüm ona kendilerini mutezile olarak takdim etmiyorlar. Müslüman mahallesinde ehli sünnet halkın çoğunluğunun yaşadığı bir memlekette kendilerini gizliyorlar ama Mutezile'nin görüşlerini piyasaya pazarlıyorlar. Mutezile ehli sünnetin dışında sapık bir fırkadır. Onlara göre bu ayeti kerime, bak bunların ayrılıkları din üzerinden, Kur'an üzerinden. Tıpkı bugün birileri bizi Kur'an Müslümanlığına davet edip Kur'an ayetleriyle Müslümanları saptırdıkları gibi Kur'an'dan sapan insanlar var maalesef mateessüf. Ne diyorlar? Efendim diyorlar, imana zulmü bulaştırmak demek, zulüm kişinin kendine haksızlık yapması, ahiretine zarar verecek isyan, günah işlemesi. Dolayısıyla imandan sonra kim isyan eder, kim büyük günah işler ise, ama ayette tabi bunun tersi söyleniyor. Kim imandan sonra büyük günah işlemez ise, isyan etmezse, Mutezile ayete böyle mana veriyor. Dolayısıyla azaptan emin olanlar onlardır, hidayet bulanlar onlardır. Yani Mutezile'ye göre büyük günah işleyenler, isyan edenler azaptan emin değiller, hidayet bulamazlar. Yani onlar ebedi cehennemlik, kafirler gibidirler Mutezile'ye göre. Büyük günah işleyenler ebedi cehennemliktir. Allah muhafaza. Oysa ehl-i sünnet bu ayeti nasıl anlamış? Ehl-i sünnet bu ayeti peygamber nasıl anlattıysa öyle anlamış. Allah Resulü Aleyhisselam bu ayeti nasıl anlatmış sahabeye? Bu ayet indiğinde sahabe diyor çok zorlandılar. Niye? Çünkü ayetin zahirine baktığın zaman imana zulmü bulaştırmak ne demek? İman ettikten sonra bir takım yanlış işler yapmak, günah işlemek, isyan etmek. Sahabe de böyle anlamış ayeti. Ve zorlanmışlar. Hangi birimiz günah işlemiyoruz? Hangi birimiz yanlış yapmıyoruz? Allah Resulü Aleyhisselam'a geldiler. Ya Resulallah, imana zulmü bulaştırmayanlar diyor Allah. Ama biz günah işleyebiliyoruz. Efendimiz Aleyhisselam sahabeye cevap veriyor. Buhari ve Müslim hadis-i şerif bu söyledi.
Bu ayeti kerimeyi peygamber nasıl tefsir ediyor? Buyuruyor ki, sizin anladığınız gibi değil diyor. Bu ayette Mevla'nın kastettiği Lokman suresinde Lokman Aleyhisselam'ın oğluna söylediği gibi. Ne diyor? Ey oğulcağızım diyor, şirkten sakın. İnne şirke le zulmun azim. Şirk büyük bir zulümdür. Zulüm neymiş? Bak ayette zulüm diyor ya. Zulmün manası ne? Kur'an'ı yine Kur'an ayetiyle tefsir ediyor Peygamber Aleyhisselam. Burada kastedilen zulüm şirktir. O zaman ayeti nasıl anlamak lazım? Kim iman eder, imanına şirki karıştırmaz, bulaştırmaz ise onlar azaptan emindirler ve hidayet bulanlar onlardır. Hazreti Ömer için de denilir ki radıyallahu anh, İbn Abbas radıyallahu anhuma rivayet ediyor, Hakim'de geçiyor. Bu ayeti kerimeyi diyor devri hilafetinde Kur'an okurken önüne geliyor bu ayet. Okuduktan sonra sahabe ama bir an acaba ben mi yanlış anladım? Belki unutmuş olabilir peygamberin bu ayete verdiği manayı. Ne yapıyor? Koca Halife-i Müslim'in Ömer radıyallahu anh Übey İbni Ka'b radıyallahu anh'a gidiyor. Çünkü Kur'an'ı en iyi bilenlerden, Efendimiz Kur'an'ı bunlardan öğrenin diye tarif ettiği sahabelerden. Ya Übey diyor, bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak iman edip imana zulmü karıştırmayanlar diyor. Hangi birimizin hataları, yanlışları yok? Übey de diyecek, ey müminlerin emiri, senin anladığın gibi değil. Bu ayette Cenab-ı Hakk'ın kastettiği zulüm şirktir. O ayeti okuyacak, Lokman suresindeki ayeti kerimeyi. Dolayısıyla buradan da şunu anlıyoruz biz. Biz Kur'an'ı kendi kafamıza, kendi hevamıza, kendi anlayışımıza, aklımıza göre anlayamayız. Peygamber ve sahabe Kur'an'ı bize nasıl anlattılarsa öyle anlamak durumundayız. İki, ayet-i kerimede Cenab-ı Hakk'ın kastettiği demek ki neymiş? Ne kadar günah işlersen, ehl-i sünnet bak şimdi bu ayeti nasıl yorumluyor. Ne kadar isyan edersen, ne kadar günah işlersen, imanın ve o imana bulaştırmadığın eğer şirk varsa o takdirde Allah seni hem hidayet üzere hem de azabından emin kıldığını vaat ettiği kullar arasına dahil eder. Ama ulema buraya da şerh düşer. İmanla şirki karıştırmayan her ne kadar lehumul emn, onlar için emniyet vardır derken, yani bunlar hiç cehenneme girmeyecek, hiç azap görmeyecek manasını anlamamış ehl-i sünnet ulema. Oraya da demişler ki bu ebedi azaptan kurtarır demektir. Yani iman eden, imanına şirki bulaştırmayan cehennemde ebedi kalmaz. Velev ki cehenneme düşse de sonunda mutlaka cennete girdirilir. Delilimiz de bu ayet diyor ehl-i sünnet alimler.
Bu ayet-i kerime üzerinde söyleyeceklerimizden biri de Allah dostlarından, büyük alimlerden biri bir rüya görüyor. Rüyasında kıyamet kopmuş, mahşer meydanında insanlar haşrolmuş, hesap için bekletilirken Allah Azze ve Celle meleklerine emir buyuruyor. Alimleri huzuruma toplayın diye. İlim sahipleri diyor Mevla'nın huzurunda toplandı. Ben de aralarında. Rüyasını anlatıyor. Mevla Teala diyor ulemaya sordu. Bugün benden ne bekliyorsunuz? Size nasıl muamele etmemi istiyorsunuz? İlim sahiplerine Cenab-ı Hak soruyor. Alimler diyor o gün Mevla'ya özür beyan ediyorlar. Ya Rab, biz hakkıyla sana kulluk yapamadık. Biz beceremedik. Biz eksiklerimiz var, noksanlarımız var. Bugün senden affını istiyoruz vesaire. Cenab-ı Hak buyurur ki diyor, istediğim cevap bu değil. Ben bunu istemiyorum sizden. Başka söyleyecek bir şey olan var mı? Rüyayı gören diyor ki ben müsaade isterim. Ya Rab, müsaaden var mı? Ben konuşayım. Buyur kulum. Dedim ki diyor rüyamda, Ya Rab, sen Kur'an'ında buyuruyorsun ki İnna Allah la yaghfiru en yüşrake bih. Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz, affetmez. Meleklerine emir ver, dosyam ellerinde. Dosyama baksınlar. Ben imanıma şirki bulaştırmadım ya Rab. Ben şirke düşmeden iman ettim. Elhamdülillah. Devamında da diyorsun ki ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Şirkin dışında başka günahlarınız varsa da Allah onlardan dilediğini dilediğine bağışlar. Kalanları da sana bıraktım, affını ümit ediyorum ya Rabbi. Mevla buyurdu ki diyor, ah istediğim cevap buydu. Allah şirki affetmez. İmana şirki karıştıranlar, şirk ile iman edenleri kabul etmez. Ama şirkten arındırılmış bir imana sahip olan, dünyanın en çok günahını işleyen, isyan, günahkar ehli de olsa Allah'ın onları affetme ümidi, yani af kapısı onlar için açıktır. Allah dilerse affeder, dilerse azap eder ama sonunda mutlaka cennetine koyacaktır. Ulema bu ayeti kerimeyi böyle tevil etmişler, böyle yorumlamışlar. Şimdi bu ayeti kerimenin nüzulüyle alakalı da anlatılan bazı olaylar var. Denilir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir savaşta, bir cihatta, bir gazvede düşman saflarından birisi sahabeden birini şehit ediyor.
Savaş devam ediyor, bir sahabeyi daha şehit ediyor. Savaş devam ediyor, üçüncü bir sahabeyi daha şehit ediyor. Üç tane sahabeyi şehit eden bir düşman. Sonra diyor savaş esnasında devam ediyor. Yani öyle 10 dakikalık, yarım saatlik bir savaş değil. Belki günlerce devam eden savaşlar var. Sonra diyor bir fırsatını buldu. Sahabe-i kiramdan birisine dedi ki, ben pişman oldum sizinle savaştığıma. Sizden de 3 kişiyi öldürdüm. Ben şimdi sizin dininizi kabul etsem, 3 tane sizden Müslümanı sahabeyi şehit etmiş biri olarak sizin dininizi kabul etsem, iman etsem kabul var mı? Yani beni kabul eder misiniz? Sahabe dedi ki peygambere sormak lazım. Allah Resulüne sormadan biz sana bir şey diyemeyiz. Efendimiz'e dediler ya Resulallah, düşman içimizden 3 kardeşimiz, 3 sahabeyi şehit etmiş ama şimdi gelmiş ben Müslüman olmak istiyorum diyor. Müslüman olursa yani İslam'da ona da yer var mı? Aramızda ona da yer var mı? Efendimiz Aleyhisselam naam, evet buyuracaklar. Yeter ki Müslüman olsun. İslam, el İslam yecibbu ma kable, kendisinden önceki yapılanları siler. Halid bin Velid Uhud'da 70 sahabenin ölümünden sebep olan, sorumlu olan kişi değil mi? İman etmemişti ama. İman ettikten sonra hiç Halid'e, ya Halid senden sebep biz Uhud'da yenildik. Sahabe Halid'e hiç geçmişten dolayı bir şey söylemiş mi? İslam kendisinden önceki hayatı yok sayar diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi buna söylüyorlar. O da sevinerek geliyor. Efendimiz aleyhisselam huzurunda iman ediyor, Müslüman oluyor. Az önceye kadar Müslümanlara karşı savaşırken şimdi kılıcını kendi az önceye kadar beraber olduğu arkadaşlarına çeviriyor. Dalıyor düşman arasına diyor. Onlardan da 3 kişiyi öldürüyor. Sonra da kendisi şehit oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu ayet diyor bunun üzerine, bu olay üzerine nazil oluyor. İman etmiş, imanına şirki bulaştırmamış, ondan sonra da sen söyle Allah yolunda şehit olmuş. Onlar Allah'ın azabından emin olan ve hidayet üzere bulunan kimselerdir. Ayetinin muhatabı bu kimse olduğu ifade edilmekte. Başka rivayetlerde de şöyle anlatılır. Allah Resulü Aleyhisselam yine diyor bir seferdeyken birisi geliyor uzaklardan, tozu dumana katmış atı üzerinde. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şu diyor uzaktan gelen kimse diyor herhalde bizi arıyor.
Yaklaşıyor, soruyorlar kimsin, nereden geldin, niye geldin? Diyor ki ben ailemi, işimi, memleketimi bıraktım, Müslüman olmak için, peygamberi tanımak için buralara kadar geldim. Efendimiz diyor ki aradığın benim diyor. Buyur, ne istiyorsun? Bana imanı anlat diyor, bana dininizi anlat. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona dini anlatıyor. Ne anlatıyor? Allah'tan başka ilah olmadığına, benim Allah'ın Resulü ve kulu olduğuma şahitlik edeceksin. Namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, zekat vereceksin, hac yapacaksın diyor Efendimiz. Diyor ki kabiltü. Kabul ettim diyor. Hepsini kabul ettim. Kabul ettikten sonra diyor sahabeyle beraber o cihad ordusuna katılıyor. Allah'ın takdiri giderken diyor atı tökezliyor. Atın üzerinden boynu üzerine yere düşüyor. Boynu kırılıyor, vefat ediyor. Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki alın onu yanıma getirin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önüne getiriyorlar. Allah Resulü diyor mübarek yüzünü ondan çeviriyor. Sahabe diyor bir şey var ama nedir? Allah Resulü niye yüzünü çevirsin? Zaman sonra Efendimiz'e soruyor sahabe, ya Resulallah niçin yüzünüzü çevirmiştiniz? Buyuruyorlar ki çok uzun zamandan beri at üstünde uzun yollardan beri geliyor. Aç idi vefat ettiğinde öldükten sonra melekler diyor ona cennet taamları ikram ettiler. Şu an diyor cennet nimetlerini yerken beni görüp de utanmasın istedim, o yüzden yüzümü çevirdim. Sonra bu ayeti kerimeyi okuyor Efendimiz Aleyhisselam ve buyuruyor ki kardeşiniz az çalıştı ama çok çok kazandı. Şimdi onun için diyor gereken cenaze hazırlıklarına başlayın. Az çalıştı, çok kazandı. Ne yaptı? İman neyi gerektirir ya Resulallah? Din bana neyi emrediyor diye sordu. Efendimiz Aleyhisselam ona Allah'tan başka ilah olmadığına, benim peygamber olduğuma şahitlik edeceğim, namaz kılacağım, oruç tutacağım, zekat vereceğim. Tabi şartlar tahakkuk ettiğinde hepsini kabul ediyorum dedi. Ama ne namaz kılmak nasip oldu, ne oruç tutmak nasip oldu, ne diğerleri. Ama Allah onun kalbindeki samimiyeti biliyor mu? İmkanı olsa kılacak mıydı? İmkanı olsa tutacak mıydı? O yüzden Efendimiz ne dedi? Az çalıştı, karşılığında çok kazandı. Demek ki cenneti kazanmak için sadece sağlam bir iman yeter mi? Bu ayet ve bu olaylar ehl-i sünnet alimlere göre amel imandan bir cüz değildir. İnsanı cennetlik yapan imanıdır. Rabbim sağlam iman sahibi olan kullarından eylesin.
Ayet-i kerimenin sonunda Rabbim onlar emniyet içinde ve aynı zamanda hidayet üzeredir buyuruyor ya. Hidayet üzere olmak ne demek? Ulema ona da şöyle mana veriyor. Hidayet üzeredirler demek doğru yol üzeredirler. İstikamet üzeredirler. Cennet yolu üzeredirler. Kurtulan, fevze eren, necata eren, felaha eren kişiler onlardır manasına geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir hadis-i şerifi var bu ayeti kerime ile alakalı. Buyuruyorlar ki men u'tiye feşekere. Kendisine nimet verilenler şükrederlerse ve btüliye fesabere. Belaya maruz kalanlar, imtihanı ağır olanlar sabrederlerse, efendim devamında da ve zaleme festağfere. Zulmeder, haksızlık ederse de af ister, istiğfar eder, bağışlanma talep ederse ve zulime fegafere. Kendisine de haksızlık yapıldığında onu da affeder, bağışlarsa dedi. Fesekete Resulullah. Allah Resulü sustu. Daha bir şey söylemedi. Bu kadar söyledi. Bir daha hatırlayalım. Ne diyor Efendimiz? Kendine verilen nimetlere kim şükrederse, belalara muhatap olan, yani imtihanı ağır olan sabrederse, kendine zulmeder ya da başkalarına haksızlık eder, günah işlerse demek, ondan da af ister, bağışlanma dilerse. Fakat biri kendisine haksızlık eder, yanlışlık yaparsa, onu da affeder, bağışlarsa, sahabe sordu. Kalu dediler ki, ve mâ lehu ya Resulallah, onun için ne var? Yani bu dediklerini biri yaparsa ne vaat ediyorsun ona? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki, ulaike lehumul emn ve hum muhtedun. Bu ayeti okuyor. Onlar için emniyet ve hidayet üzere olmak vardır diyor. Kimdir onlar? Yani Allah'ın azabından emin olanlar, hidayet üzere olanlar, kurtuluş üzere olanlar kimmiş? Dört şey söylüyor bak Efendimiz. Nimete şükredeceksin, belaya sabredeceksin, günah işlediğinde af dileneceksin, sana biri yanlış yaptığında da onu affedebileceksin. Bu dört şey sende varsa işte bu ayet seni anlatıyor. Onlar Allah'ın azabından emindirler ve onlar hidayet üzeredirler. Allah bizi bu kullarından eylesin diyelim. Rıza lillah, el Fatiha.